Şükretmek mi, hamd etmek mi? Hangisi doğru yoksa ikisi de?
İkisi de Kur'an'da geçiyor. Şükretmek de geçiyor, hamd etmek de geçiyor. Allah'a övgüler göndermekte, Allah bize verdikleri için şükrümüzü ifade etmekte, şükran duygumuzu ifade etmekte. Hepsi bir Müslümanın yapması gereken şeyler. Hepsinin Kur'an'da örneği var. İkisi de.
Hazreti Yusuf'u çok soruyorlar hocam.
Hazreti Yusuf'u, evet.
Kur'an-ı Kerim'de şimdi başlayalım yettiği kadar.
Evet, bakalım.
Sonrasında önümüzdeki hafta devam etmek üzere.
Hazreti Yusuf, Kur'an'da genelde birçok sure, mesela Hazreti Musa'nın kıssası birçok yere dağınık şekilde anlatılır.
Hayatından
Kur'an'daki birçok ayrı yer okuyup birleştirmeniz gerekir. Yusuf'la ilgili kıssada bir istisna var diyebiliriz adeta. İstisna demeyelim de yani, evet aslında istisna da denebilir. Çünkü baştan aşağıya bir sure bir kıssaya ayrılmış, bu kadar uzun. Yusuf kıssası kadar başka bir örneği yok. 12. sure Kur'an'da Yusuf kıssası. Bu kıssa tabii ki uzun, çok az vaktimiz kaldığını biliyorum. Buradan çok ibretler çıkartabiliriz. Zaten bu kıssalar bize dersler almamız, ibretler almamız için anlatılıyor. Mesela nasıl bir ibret alabiliriz? Bir tane örnek.
mesela kardeş kıskançlığı var değil mi?
Evet.
Kardeşleri onu babalarının sevgisini bölüyor, onu daha çok seviyor zannedip
Ama ondan sonra ne oluyor? Bak sonunda kardeşleri, Hazreti Yusuf geliyor, belli bir hakimiyeti bir yanda oluyor. Kardeşlerinin yanlışlığı ortaya çıkıyor. Birçok şey ortaya çıktıktan sonra iki tane ayet okuyayım. Ne? Yoksa sen Yusuf musun diye haykırdılar. Ben Yusuf'um dedi. Ve bu da benim kardeşim. Allah bize lütfetti. Gerçek şu ki kişi Allah'a karşı duyarlı ve bilinçli olmaya çalışıyor ve güçlüklere göğüs geriyorsa bilsin ki Allah iyilikte bulunanların emeklerini boşa çıkarmaz. Allah şahittir ki dediler, kardeşleri diyor bu sefer. Gerçekten Allah seni kesin bir biçimde bizim üstümüze çıkardı ve biz gerçekten günahkar kimselerdik. Bak Yusuf'un şu dediği çok önemli. Bugün ayıbınız yüzünüze vurulmayacak. Allah günahlarınızı bağışlayabilir. Çünkü o acıyıp bağışlayanların en yücesidir. Dikkat edin, kardeşleri kendisine o kadar zulüm yapmalarına karşı o güç elindeyken intikam almaya çalışmıyor ve orada bağışlıyor.
yapmıyor. Hocam aslında isterseniz önümüzdeki hafta hangi zulümleri yapmışlardı tekrar hatırlayalım. Şimdi siz finalini okudunuz ama bu erdemliği, bu büyüklüğü göstermek ancak bir peygambere yakışır.
Evet.
Peki biz
Hayır, ama dur şöyle demeyin. Bu hepimize örnek olunsun diye anlatılan bir şey.
aynen öyle.
Biz de böyle olalım diye anlatılan bir şey. Sırf peygamber diye düşünürsek kıssadan gerekli ibret alamayız.
İnşallah biz de öyle olabiliriz. O zaman